Peki haftanın konseptine gelecek olursak eğer. Temamızda belirlediğimiz andan itibaren olaylar çok hızlı gelişecek. Bir anda kendinizi istasyonunuzda bulacaksınız. Sizce ne olabilir?
Her şey olabilir şu an. Her, şey
Her şey
Sebzeler. Yani şurada domatesleri kestirdim gözüme ama.
Hmm. Vallahi ben haftanın temasını, konseptinize davet etmek istiyorum buraya. Hep birlikte görelim. Ya! Woo! Hoş geldin. Gel. Allah! Arkadaşlar gördüğünüz gibi temamız süt. Ee, tema süt. Anlaştık mı? Kurallarınız dahilinde hemen açıklıyorum. Başlangıç, ana yemek ve tatlı olmak üzere üç süt ürünü içeren yemekler hazırlayacaksınız. Haberiniz olsun. Teşekkür ediyoruz. Bunu atmayalım onu isterseniz. Ee, götürebiliriz. Yakınlaşacaksınız tabii ki. Süt nereden alınır? İnekten. Peki ben hemen zarflarımla sizi bir heyecanlandırmak istiyorum aynı zamanda. Farklı farklı zarflarımız var. Birinde proteininiz var arkadaşlar. Ana yemeğinizde kullanacağınız proteinin ne olduğu buradan seçilecek. Burada da menülerinizi belirledikten sonra ilk önce hangi takım yarışacak? Bu sezonun ilk cengaverlerini göreceğiz. Sonrasında da bütün hafta nasıl dizilecek hep birlikte göreceğiz, yaşayacağız bu heyecanı. Evet, sırasıyla bütün takım temsilcileri gelebilirler mi acaba? Proteini seçiyorsun.
Proteini seçeyim.
Onu aldın.
Bu da gün müydü?
Evet, buradan da gününü seçiyorsun.
Bunu da dörtten seç.
Evet. Hemen alalım Çağlar.
İnşallah ilk yarışırız.
Ha, bugün yarışmak istiyorsun.
Evet, arkadaşlar da nasıl yemek yapılıyor onu öğrenirler. Çok güzel olur.
<laughs> Çağlar'ın iddiaların sonu gelmiş. Gel Muhammed. Öyle diyorsun, öyle hızlı girdim. Peki. Berat. Bir protein, bir gün. Peki. Yine size kalan <laughs> Ruşen. Sana teslim edeyim. <laughs> Hepinize bol şans diliyorum.
Ah canım sarı kızım. <laughs> Arkadaşlar, evet proteinlerinizi seçtiniz, seçeceksiniz. Daha doğrusu dağıldı, biz bilmiyoruz henüz şu anda. Bunlar da gördüğünüz gibi tarladaki gerçekten şu anda dalında duran malzemelerden bazıları. Ben hemen saymak istiyorum sizlere. Bakla var, bezelye var, salatalıklarımız var. Şöyle göstereyim. Salatalıklarımız var. Fasulye, patates, kıvırcık, marul, frenk maydanozu, maydanoz, kişniş, taze soğan, sarımsak, yaban mersini, fesleğen, lavanta, reyhan,
Wow.
Yakarız onu tezgahta.
Wow.
adaçayı, yabani semizotu.
Bayılırım.
Şu anda mevcut ürünlerimizden tarlada dalında bekleyenler oradalar arkadaşlar. Tabii ki en önemli gücünüz, silahınız burada menüleriniz. Temanız belli, süt. Tarladan malzemelerinizi de gördünüz, yok yok. Son derece zengin seçenekleriniz var arkadaşlar. Şimdi menüleri belirlemeden önce acaba şu proteinleri bir açalım mı, zarfları? Aç bakalım Murat, seninle başlayalım.
Güzel bir şey seçtim.
Güzel bir şey ya.
Bakalım ana menünüzde hangi proteini kullanacaksınız?
Hadi bakalım.
Uf, güzel bir şey çıktı.
Görelim.
Dana kıyma çıktı.
Dana kıyma.
İşte bu, gel.
Süper.
<laughs>
Süper.
Ya, mükemmel mükemmel.
Dana kıyma.
Harika, süper.
Güzel, güzel.
Peki Çağlar?
Kuzu pirzola.
Kuzu pirzola. Muhammed?
Kafes çıkar bize de belki.
Kuzuyu çek.
Oo.
Antrikot.
Antrikot çıktı. Berat, sizde ne var?
Güzel güzel.
Memnun muyuz?
Güzel güzel güzel.
Tavuk pirzola. Peki. Ruşa, evet.
İndi göğüs.
<laughs> Ne oldu Yağız? <laughs> Yani böyle, böyle bir zor malzeme.
Biz yemeyeceğiz nasıl olsa.
Hindi göğüs geldi size de.
Ya çok zorlaştıracak gerçekten, evet.
Çok. Neyse hallederiz.
Zor malzeme gerçekten. Geride kaldı sadece günleriniz ama önce menüleri belirleyeceksiniz. Ondan önce bir marketle tanışın. Ne nerede bir aklınıza yazın. Çünkü e, takımlar kendi içlerinde az sonra malzemeleri toparlarken dağılacaklar. İkisi tarlaya, biri markete gibi böyle bir heyecanlı bir durum da var. Kısıtlı süre içerisinde malzemelerinizi toplayacaksınız. Hazırsanız o zaman sizi markete doğru uğurluyorum arkadaşlar. Bol şans.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.